Bugün sizlerle birlikte çok, nasıl desem, çok güzel ya. İlk defa böyle bir şey oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi bir önceki videomda haritam onay almıştı. Şimdi ise arkadaşlar haritama bakın. Burada sistem yollamış ki tebrikler. Karşı karşıya adlı haritanın oyuncuların oylamasına sunuldu ve aldığı toplam iki bin altı yüz kırk bir oydan yüzde elli, elli nokta yetmiş dört kadarı olumlu. Yani arkadaşlar yüz olursa veya böyle doksan, yüzde doksan falan olursa kesin olarak haritamda kupa kasılabilecek. Şu an e, harita oluşturacağım, bakalım bak. elli beğeni gelmiş. yüzde elli beğeni gelmiş. Yani fazla gelmiş. Şimdi bilmiyorum sonunda ne olacak. Ama büyük ihtimal haritam kupa kasılma haritalarına geri ge- gelebilir. Şimdi e, herhalde iki bin altı yüz kırk bir kişi bakmış veya oy vermiş. Öyle olabilir arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup ve videoma like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.